Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ahsen Eroğlu ve Boran Kuzum aşk mı yaşıyor? Son dönemin gözde oyuncuları Ahsen Eroğlu ile Boran Kuzum hakkında sürpriz bir iddia ortaya atıldı. Magazin kulislerinde ikilinin aşk yaşadıkları konuşuluyor. Menajerimi Ara'nın Dicle'si Ahsen Eroğlu ile, Saygı, Bir Ercüment Çözer'in yıldızı Boran Kuzum'un aşk yaşadıkları öne sürüldü. Çiftin, geçtiğimiz günlerde Kadıköy'de görüldükleri iddia edildi. İki oyuncudan da iddialara henüz yanıt gelmedi. Boran Kuzum, geçtiğimiz aylarda başrolünde Ahsen Eroğlu'nun yer aldığı Menajerimi Ara dizisine konuk olmuştu. İkili, Muhteşem Yüzyıl Kösem dizisinde de rol almıştı. Ahsen Eroğlu ile Boran Kuzum'un geçtiğimiz günlerde Kadıköy'de bir kafenin önünde sohbet ederken görüntülendikleri öne sürüldü. İkilinin yan yana görüntülenmesi kafaları karıştırdı. Detaylar dikkat çekti. Boran Kuzum ve Ahsen Eroğlu hakkında ilginç gerçekler de peş peşe gün yüzüne çıktı. Ahsen Eroğlu ve Boran Kuzum'un aynı kedi ile poz verdikleri görüldü. Yıldız oyuncuların benzer takı ve aksesuarları kullanması da kafaları iyice karıştırdı. Miray Daner'le anılıyordu. Öte yandan Boran Kuzum'un, eski rol arkadaşı Miray Daner'le uzun süredir birlikte olduğu iddia ediliyordu. Ancak ikili, arkadaş olduklarını belirtiyordu. Ahsen Eroğlu, yirmi yedi Ekim bin dokuz yüz doksan dört senesinde Çorlu'da doğmuştur. Yüksek öğretim eğitimini Ege Üniversitesi Gövde Eğitimi Spor Yüksekokulu'nda tamamlamıştır. Oyunculuğa ilgi duyduğu için Sahne üç Mota topluluğunda bir süre eğitim alan Eroğlu, kameralar karşısına ilk defa iki bin on beş senesinde, Bir Modern Habil Kabil Hikayesi adlı televizyon dizisi ile geçmiştir. Dizideki performansı ile dikkatleri çeken güzel oyuncu, Muhteşem Yüzyıl Kösem, Kızlarım İçin, İstanbullu Gelin, Anne, Kuzgun şeklinde yapımlarda da yer verilmiştir. Başarılı oyuncu şimdilerde Star T V ekranlarında yayınlanmakta olan, Menajerimi Ara adlı dizide, Dicle karakterine yaşam verdi. Akrep burcu olan Ahsen Eroğlu, bir nokta altı beş metre uzunlukta ve kırk dokuz kilogram ağırlıktadır. Videoyu izlediğiniz için ve ayrıca kanalıma abone olup sosyal medyada paylaştığınız için teşekkür ederim. Ayrıca kanalımdaki diğer videolarımızdan da bu konuyla ilgili genel bir perspektif edinebilirsiniz.